Panik atak adı üstünde panikli duyguların atak halinde kişiye gelmesi ve ekseriyetle kişiyi canından bezdirmesiyle alakalı bir durumdur. Panik atak sırasında kişi boğulma hissi ve ölüm korkusu yaşar. Bu da yine fobiler gibi klasik bir kaygı bozukluğu halidir. Anxiety disorder olarak geçer. Kaygı bozukluğu duygularımızda çözümleyemediğimiz, sonuca ulaştıramadığımız, kendimizi güvende hissedemediğimiz durumların habercisidir. Panik atak yaşayan bir kişi panik atak geldiği sırada hızlı hızlı nefes alır ve kanındaki oksijen miktarı bir anda yükselir. Kanda yükselen oksijen miktarıyla adrenalin ve kortizon seviyesi yükselir ve beyne bir sinyal gider. İşler yolunda değil, bir yerlerde terslik var. Ve beyin vücuda bir anda paresteziler, karıncalanmalar, uyuşmalar verir ve vücut kasılmaya başlar. Ve o sırada panik atak yaşayan kişi boğulup öleceğini zanneder, baygınlık geçirir. Aslında bu son derece normal, beynin bir savunma mekanizmasıdır. Ve kişi bu sırada boğuluyorum, ölüyorum duyguları yaşar, dehşet içerisinde kalır, kaskatı olur. Panik atak sırasında aslında kişiler nefes alıp vermeyi unutur. Tabii bunu söylediğimiz zaman insanlar hayır ya panik atak sırasında nefes nefese kalıyorum dediklerinde aslında göğüsten kısa kısa nefes alıp veriyorlardır. Yani sağlıklı bir nefes alışveriş şekli değildir bu. Panik atakla ilgili yapılması gereken en önemli şey kişinin nefes alışverişini yavaşlatması ve zihnine olumlu telkin vermesidir. Tabii panik atak yaşayan bir kişi muhtemelen background'unda bir kaygı bozukluğu yaşıyor. Ve bu kaygı bozukluğunu çözümlemek için bir psikoloğa gidip psikoterapi alması oldukça faydalı olacaktır. Ansızın gelen panik atak karşısında bazı dostlarımızın nefes alışverişini yavaşlatması ve zihne olumlu telkin vermeye çalışması anlık kaygılarını, anlık atağın etkilerini hafifletecektir. Zihnimiz bir şeyler yolunda gitmediği zaman vücudumuzu kilitler ve bizler panik atak yaşadığımız zamanlarda aslında vücudumuzda bir şey olmuyordur. Tamamen psikolojiktir. Beyin bir algıyı, bir duyguyu, bir hissi, background'unda çözümlenmemiş bir korkuyu bir anda tehdit olarak algılar ve bunu egale etmeye çalışır kendi yöntemleriyle. Dolayısıyla panik atak yaşadığımız zaman yapılması gereken şey ilk etabıyla psikoloğa gidip bununla ilgili bir psikoterapi almak, ikinci etabıyla nefes egzersizleriyle nefes alışverişimizi yavaşlatmak ve dengeli bir şekilde zihnimize olumlu telkin vermek oldukça faydalı olacaktır.